Bugün on altı Ocak Perşembe. beş saat kırk dakikalık bir çalışma yaptım. Neler yapmışım göstereyim. Öncelikle Sınay İhtiyaroğlu'ndan koligatif özellikleri izledim. Ondan sonra orbitalden de dokuz testim kalmıştı. Onları bitirdim. Oksijen e, şey var, hızlı kamp var T Y T. Şu. Onun denemesini çözdüm. Maalesef rezalet bir sonuç geldi. Yani o biraz moralimi bozdu. Artık şu kampı bitirdikten sonra beş fasikül var. Sonra da en sonunda kamp sonu değerlendirmesi yine bir deneme. Umarım güzel bir artış sağlayabilirim. Hayırlısı bakalım. A Y T Matematik'ten de öyle zaman geçsin diye iki tane test trigo attım. V I P fizikte de full tekrar izledim. Ee, şey fizik bilimine giriş. Yani günüm böyleydi. Yarın cuma karnemizi alacağız. Yine takdir serimize devam ediyoruz ama ders bakımından yeterince iyi değiliz. Bakalım. Yarın karnemi almaya gidiyorum diye belki video gelmeyebilir. Yani çalışmama bağlı. Benden bu kadar. Görüşmek üzere.